Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün aramızda en fazla kiloyu kim alacak oynuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir kilogramım. Niye bir kilogramım? Elimde ne var e, Cacat'cığım? Söyle bakayım. Söyle bakayım bak.
Ee, senin elinde bir tohum var ve tohum bir kilo ediyor.
Ot.
Çünkü neden etmesin?
Bakın tohumu attıktan sonra bir kilo bakın.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var. Her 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 aldığımız Her aldığımız eşya bize vuruyor arkadaşlar.
Oo, hile buldum.
Bakın alıyorum vuruyor, alıyorum vuruyor.
Karışmayın lan bunlara.
Şimdi on beş dakika içinde en fazla aramızdan kim kilo alacak? Bunun challenge'ını yapacağız.
Aa, aa,
İşte ölünce eşyalarımız gidiyor. O yüzden ölmememiz gerekiyor.
aa.
Oha, bir şey diyeceğim. Benim de bayağı canım gitti. Nasıl gitti o kadar canım?
E, yerden item aldın çünkü.
Buğra abi gel yanıma.
Ondan dolayı gitti.
Yer... Bir şey diyeceğim. Ha...
Gel sana sihir yapacağım, gel.
Hayır hayır, sihir yapma. Si hayır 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 hayır.
Kaç kaç kaç.
Cacat al bunları sen. Cacat al bunları sen.
<laughs> Al kardeşim ya, olur mu öyle şey, olur mu öyle şey?
Yere attın seni de. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Bak.
Bunlar ne uçuyor? Beni takip ediyor. Lan!
<laughs> Olay böyle işte. Alıyorsunuz birbirinize atıp dayak yedirmeye çalışıyorsunuz. Ben gebereceğim. Biriniz crafting table yapsın lütfen. Lütfen biriniz crafting table.
Ee, odun kırmaya cesaretim yok.
Yok ya.
Ama
Ba hadi,
Yok ya.
kırayım dur.
hadi kır lütfen lütfen. Hangisini kırıyorsun Emad? Ha, al, ya, ya sen var ya sahtekarsın ya.
Kaç kaç kaç.
Beni öldürdü ya.
Aa, ben de öldüm.
Oh canıma değse. Buğdayları sen mi aldın? Ya sen var ya nasıl bir sahtekarsın. Onları ben alacaktım Cacat ya.
Ne ne ne? Buğday yok bende şu an.
Aa, Emad aldı.
Düştük.
Emad onları bana ver.
Vurma be! Vurma.
Alırım ben. Ya sen de ver.
Aa!
Hepsini tabii. Dur dur dur.
<laughs>
Bunları almak. Oh bir süre değil mi? Arkadaşlar süremiz başladı. on beş dakika içinde en fazla kiloyu kim alacak? altmış yedi kiloyum. Tam tamına altmış.
Yemek at diyeceğim ama.
Nasıl altmış yedi kilosun ya?
Yemin ederim altmış yedi, altmış altı kiloyum. Hadi kardeşlerim. Biraz hızlı olsanıza ya.
Bir inek kaç kilo eder?
Ay kafam.
Bir altı yüz yedi yüz kilosu vardır temizinden.
<laughs> Öldür bakayım gelecek mi envanterle?
Evet, üç kilo.
üç kilo bu ciddi misin? Abi crafting yapınca da vuruyor bu bize. Olayın böyle çok kötü tarafı var.
Abo. Evet, evet, evet. Çok sıkıntılı.
Ne yapacağız
Her
Ama ben
biz?
türlü.
süper bir taktik buldum. Süper bir taktik buldum. Ve benim yapıp yapabileceğim en güzel taktiklerden birisi.
Ben
Cacat
Bir şey diyeceğim.
de taktik buldum.
ne yapardı? Düşünün.
Sü- sü- süper taktikle de az önce geberdi arkadaşlar.
Düşünün.
Gördünüz değil mi? Az önce süper taktik dedikten sonra ölmüştük.
Ya sen ayrıntıda boğulma kardeşim. Sen benim düşünmüş olabileceğim şeyi düşün.
Ya sen var ya.
Cacat ben çok güzel bir şey düşündüm.
Abi bir şey, abi bir şey ölme, ölmemenin yolunu buldunuz mu? Onu söyleyin.
Evet.
Yemek yemek.
Ha onu ben de biliyorum. Yemeği ben de yiyorum. Ama bir şey diyeceğim. Acilen e, toprak az veriyor. Daha fazla kilo veren bir şey biliyor musunuz? Onu söyleyin. Ha?
Ee, daha fazla kilo veren bir şey. Ee, demir zırh.
Taş.
Demir zırh mı? Nereden biliyorsun?
Evet.
Sen ben...
E, thumbnail'ında yazıyordu.
Allah'tan yarım saat buraya geç geldim yani kendi videoma geç.
Hayır hayır.
<laughs>
Thumbnail'ında vardı şeyin, o indirdiğimiz modpack sitesi var ya.
Aha, orada mı yazıyordu? Orada mı yazıyorsun?
Evet evet, orada diyordu ki demir elli kilo diyor. Demir şey, demir zırh.
Ciddi misin? O zaman güle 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 arkadaşlar, madene iniyor abiniz direkt.
Demir zırh elli kilo. Ama aynı hasarı da verir sana ha, affetmez.
Ha, o kadar vuruyorsa o kadar da affetmem diyorsun.
Ee, ya.
Ya.
O kötü oldu. O kötü oldu ama Olsun, bulacağım. Arkadaşlar ben taşa geçtim.
Abi oha yün beş kilo.
C- bir şey diyeyim mi? Ben şu an iki yüz seksen kiloyum. Kaç?
Herhangi bir taş zaten. Herhangi bir blok beş kilo.
Hayır, toprak bir kilo değil mi?
Ha.
Toprak bir kilo.
Toprak bir kilo mu?
Toprak bir kilo diye biliyorum. Bakayım bir tanesine.
Bazı şeyler bir kilo aynen.
Yok yok beş kilo, beş kilo.
Ha beşmiş.
Tohum bir kilo. Ay öldüm.
Ge- Ebat geçmiş olsun kardeşim benim.
Emad nerede öldün kardeşim, yardımcı olmak için?
Hayır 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 hayır.
Ebat, Ebat, Ebat.
Ben oraya...
Ebat söylesene bize.
<laughs>
Ben buraya bir spawn point çekeyim de.
Hayır ben oraya olay yaptım bir dakika.
Şurada bir spawn point garantim olsun benim. Ya crafting'imi unuttum orada.
Ya Cacat!
E, ek, ekmeğim yok, git Cacat'tan al.
Ekmek at, ekmek at, ekmek at.
Cacat aldı bütün ekmekleri.
Beni öldürürsen seni öldürürüm.
Ya öldürürüm, vallahi öldürürüm.
Emad, Cacat'ta bütün her şey. Ben sana ciddi diyorum, Cacat'ta. Al bak bak al mesela bunları. Bunları da ekmek yaparsın.
Ya onlar birer kilo, hayır.
<laughs> Ya bunlarla ekmek
<laughs>
<laughs>
yaparsın. Al bunlarla ekmek yaparsın. Alsana. Ha, alsana, alsana biraz taşlar sana biraz vurursa.
Vurma bana.
Vurma. <laughs> Emat vurma, beni sinir etme.
Aa, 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 aa.
<laughs> Tamam mı? Emat kaç kilo var? Emat kaç kilo var? Emat.
Hayır söylemem. doksan yedi, doksan yedi, hayır.
Emat.
Git, git. Hayır öldürme beni.
Emat. Ya Emat.
Sal beni, iki kalbim var.
Bir şey diyeyim mi? Cacat bütün tarlaları toplamış. Sen nasıl?
Arkadaşlar profesyonel bir obezim şu an.
Ciddi misin?
Sakın benimle kavga etmeyin. Tek yumrukta deviririm size.
E, kaç kilosun? Kaç kilosun? Onu söyle.
dört yüz doksan altı kiloyum.
dört yüz doksan altı mı?
<laughs>
Ne yaptı oğlum bu çocuk? Neyin bug'ını buldu?
Bakmak değil ya. Sadece akıllı çalışmanın şeyi bunlar. Neydi?
Ya Emad.
Azim, çalışma, mutluluk. Çalışın, çalışın.
Bir dakika.
Tatava yapmayın.
Ay öldüm.
Arkadaşlar
Aha Emad, Emad nerede öldü? Nerede öldü?
Hayır, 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 orayı
Beni, beni niye getirdin oraya? Nerede öldü?
sen var ya, sen var ya nasıl bir beleşçisin Cacat ya.
bilemezsin, orayı bilemezsin.
<laughs> İçimde varmış.
Bak.
İçimde yeni fark ettim bunu.
Oğlum orada yüz kilo vardı.
Hadi canım.
Uhuhu!
Cacat bul onu. Cacat bul o yüz kiloyu.
Buldum buldum ama benden önce gidiyor.
O zaman kardeşim geçmiş olsun çünkü ben şu anda üç bin kiloyu.
Nereye buldun lan? Ben orada da ölmedim.
Cacat
A, e, o zaman niye oraya gidiyor manyak?
<laughs> Canım istiyor.
Cacat üç bin kiloyu.
E kaç kilosun?
üç bin.
Ne ya yürü.
Hadi lan oradan, ne yedin?
Yalan.
Vinç mi yuttun?
<laughs> Hiç yuttum be, elemedin mi kardeşim benim? Hadi sen de biraz yut hadi. Hadi.
Dur ben, bekle, ben de tır çağırdım şu an, bekle.
Bir şey diyeceğim. Yalnız sonuncu belli de bir veya ikinci kim olacak? Emad sonunculuğu çok güzel garantiledim bu ölmelerin sayesinde.
Hayır ya, sorun sonuncu değilim. yirmi beş kiloyum ben şu an.
Çok fazla kanka ya. Bize nasıl yetişeceksin?
<laughs>
Bir, onun birazını versen ya.
Onun birazı biraz bize lazım olur ya. Abi demir çıkmıyor.
<laughs> Buğra, ben şeyi merak ediyorum. Sen neyle altı yüz kilo oldun?
Taşla. yedi yüz kırk bir kanka, altı yüz değil bu arada. Şu anda yedi yüz, yedi yüz otuz dokuz kiloyu.
Buğra sen çok tehlikelisin şu an var ya.
Sen kaç kilosun?
sekiz yüz otuz bir.
yedi yüz altmış.
Ben söylemeyeceğim.
Buğra.
Aha! Maden buldum. Cacat yemin ederim maden buldum. Geçmiş olsun. Yemin ederim madeni buldum arkadaşlar. Geçmiş olsun sana, geçmiş olsun Cacat. Hangi kömür mü alsam, demir mi alsam, altın mı alsam? Cacat hangi?
Oha bir de. <laughs> Oha.
Allah!
Bir şey değil mi? Mineshaft'i buldum Cacat.
Ciddi diyorum, Bay Jem'i de buldum. Hadi kardeşlerim gelin bakayım.
Çok fena, çok sıkıntılı. Ben buna üzülürüm.
Abi benim crafting table'ımı almamışım. Abi birisi...
Ah, çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Ama, ama sana...
Kimse yardım etmeyecek. Çok üzüldüm şu an Burak'a.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Çok üzüldüm.
Ben neredeyim dedim az önce.
Çok üzüldüm. Mineshaft atla.
Ben az önce sana...
Mineshaft'te odun var.
Evet, evet şu anda ben bu odunları toplayıp ne yapıyorum kardeşim? Fırın.
Crafting table.
Crafting.
Fırın.
İnşallah canın azalır da ölürsün.
Ee, sen ölürsün kardeşim.
Amin amin amin.
Emad, seni ben ikinciliği yapacaktım Emad.
<laughs>
Ben seni ikinci yapacaktım. Hayır hayır hayır, gelme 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 gelme. Gelme. Sakın sakın sakın. Zombiler.
Tabii büyük şey büyük sorumluluk getiriyor. Mineshaft'te yaratıklar da var.
Evet ne yazık ki var. Allah'ım spawner'da.
Şey, bu mu beni ikinci yapacaktı?
Evet evet ben yaparım seni ikinci. Sen, sen, sen bana...
Is
Sen rahat ol Emad. Sen sadece biraz bana güven. Şu Emad Cacat'ı al buradan. Abi size ya, yolu yapmadım. Kendime yaptım o yolu. Gelme.
Cacat yürü be, alırız biz.
dört yüz. Oho Emad şu an bizim yanımızdan geçemez Cacat.
Ay öldüm.
Aaa, e, artık sıfır kilo.
Bak öldü. Ben <laughs> ben sana ben sana dedim.
<chuckles> Kuş gibi hafifsin.
Cacat şu an ne yapıyorum biliyor musun kardeşim?
Ne yapıyorsun kardeşim? Lapis falan mı kazıyorsun?
Hayır, demirli demirleri ısıtıyorum kardeşim.
Demir, demir kazıyorsun, zırh yapacaksın değil mi?
Geçmiş olsun.
Bak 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 bak.
Hayır, sen Spider öldürme beni, öldürme. Şuraya spawn point.
Lütfen öldür, lütfen öldür.
Öldür. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum. Teşekkürler. <laughs> Lokasyonunu ara bul.
Allah'tan buraya spawn point çektim ölürken. <laughs>
Aa!
Ya. <chuckles>
Beni kendileri...
Haksızlık var. Hayır hayır haksızlık var.
Şerefsiz ya.
Be...
Ulan ne haksızlık var, ne olacak sanki.
Bir şey diyeceğim. Beynimi kullanmak haksızlıksa evet, sende olmadığı için bir şey diyeyim.
Ya Buğra abi.
Bak.
<laughs>
Rekt yedim mi? Ee, Cacat, ben olduğum yere spawn point çektim.
Ayıp ya.
Ölüp ölüp duruyorum burada. Yemek sorununu böyle gidermeye başladım. Kaç kiloydun kardeşim sen? Söyle bakalım.
Ee, bin üç yüz otuz kardeşim. Sen kaçsın?
<laughs> iki bin beş yüz. <laughs> Geçmiş olsun. O diye bir kilo.
iki bin beş yüz ne? Gram mı? Ne biçim kilo lan o öyle?
Ha, ne gram? O senin beyninin gramı değil, benimki kilo kardeşim.
Ben söylemedim ama.
<chuckles>
Ebat'cığım seninki kaç kardeşim, söyler misin bize?
Bekle birazdan toplayacağım hepsini, bekle.
Sıfır. <chuckles> Öldü yine.
Oğlum sen toplamıyorsun, oyun topluyor. Benim ileri zekalı kardeşim. Ha?
Yo ben topluyorum, sen merak etme, ben onun da bakını buldum.
Ya Evat saçmalama, kaç kilosu?
<laughs> Dur bekle, bakacağım şimdi, bekle.
Evat bak bakalım kaç kilosun?
Şu an yedi yüz yedi kiloyum.
Aha Cacat bence sonuncuyu gördük kanka.
Bin, ee, bin dört yüz yedi.
Hadi bakayım. Seni gidi seni. Demek taş tuğlar craftlıyorsun ha Emad?
Ha ne ne ne?
Ta, ne craftlıyor?
He?
Cacat Cacat Cacat
He?
Ne, ne craftlıyor? Ne craftlıyor dedin, ne craftlıyor?
Cacat ayıp edersin. Cacat ayıp edersin.
Ne craftlıyor Cacat? Söyle bak.
Az önce böyle kendiliğimden keşfettim. Taş tuğlar ellişer ellişer veriyor maşallah.
Aa,
Kürek, sadece kürek craftla. <chuckles> Ama envanterin limitine kadar.
Evet.
kürek craftla. Ama onunla o kadar şey yapıyor ki. Mesela şu abi bunlar da bir puan. Ya Kaç kilosunuz? Son son bir dakika. Son bir dakika.
Aa, ne bir dakika? Ne bir dakika?
Son bir dakika. Son bir dakika. Yapıl.
Kim koydu bu kuralı?
Ben oğlum on beş dakika demiştik videoda.
Buğra.
O yirminci dakikaya gidiyoruz. Hadi son son bir dakika söyleyin abi.
Bana ne abi?
Söyleyin.
Buğra da öyle öyle ne yapıyorsun anlamadım ki.
Kardeşim durmadan işsiz gibi taş kazıyorum. Yapacağım başka bir şey yok ki. bin yetmiş sekiz kilo oldum. bin seksen sekiz. O son otuz saniye. bin doksan sekiz.
He.
Evet son yirmi saniye. Kaç kilosun? Cacat kaç kilosun? Cacat
Ee, bin üç yüz elli dört.
bin üç yüz elli dört mü? Ciddi misin?
Aa!
Öldü, geçmiş olsun. Emad,
Ceza!
Aa tamam.
Emad sen kaç kilosun?
Bekle bekle, toplamam gerekiyor, bekle.
Emad kaç kilosun? Söyle.
Bekle, toplayacağım.
Emad sen toplayacaksın değil. Sen sandığa koyuyorsun onları.
Evet.
Değil mi? Seni kendi akıllı sanıyor. E, Cacat kaç kilosun?
Hayır.
Cacat.
Ee, bin üç yüz yirmi bir.
Abi Cacat. Katman kayasını.
bin altı yüz yetmiş bir.
bin altı yüz mü? Yuh, ben mi oldum sonuncu?
<laughs>
<laughs> Bir dakika doldu.
Abi.
<laughs>
Oğlum ben hile hurda yapmadan sonuncu oldum ya. Arkadaşlar bunu bin yüz doksan beş kiloyla oyunu bitirdim.
Ne öylesi ya? Allah Allah.
Abi sizin yaptığınız haksızlık ya.
bin altı yüz doksan beş.
Kabul, kabul etmiyorum.
Oyun burada biter.
C- Emad birinci oldu. Cacat ikinci oldu. Ben sonuncu oldum. Ulan biz Emad için sonuncu diyorduk arkadaşlar.
Oyunun başında ben ezikleniyordum, hor görülüyordum.
Evet arkadaşlar, ekran görüntülerini koyacağım. Bu videomuzun burada sonuna geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi onlara saldım.
Burak oynamayı bilmiyor.
Onlara
Burak
Burak oynamayı
saldı.
oynamayı bilmiyor, Burak oynamayı
bilmiyor.
O, onlar, onlara sa- onlara onlara saldım.
bilmiyor, Burak alt F dört çeksin.
Ekranda ikinci kanalıma yüklediğim videoyu izleyebilirsiniz.
<chuckles> Kili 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 kili.
Brawl Stars videosu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.